WebLejyon'dan herkese merhabalar. Son zamanlarda ülke ekonomisinin durumu ve ülkemizdeki bir takım iş bulma sıkıntılarından dolayı gençliğimiz başka ülkelere göç etme planları yapmakta. Kimisi yurt dışına staj yapmakla, kimisi ise işçi olarak ilk göç adımlarını atıyor. Okullarının öğretim programları gereğiyle de yurt dışına göç edenler bulunuyor. Peki Türk insanı en çok hangi ülkelere göç ediyor? Gelin hep birlikte inceleyelim. İsviçre'de resmiyete dökülmüş bilgilere göre İsviçre vatandaşlığına sahip olan ve çifte vatandaşlığı olan Türklerin sayısı yüz bini geçmekte. İsviçre'de asgari ücret ve alım gücü gerçekten çok yüksek seviyelerde. Öyle ki aylık asgari ücret dört bin altı yüz İsviçre frangıdır. İsviçre ile birlikte Danimarka ve Belçika'da da çokça Türk bulunmaktadır. Aylık asgari ücretin bin beş yüz euro olduğu Avusturya'da yüz on beş bine yakın Türk yaşadığı tahmin ediliyor. yüzde yetmiş bir istihdam oranına sahip olan Avusturya, dünyanın en yüksek istihdam oranına sahip olan on altıncı ülkedir. Avusturya, turizm, elektronik, makine ve otomotiv mühendisliği açısından önde gelen iş imkanlarına sahiptir. Resmi olmayan rakamlara göre ise Avusturya'da yaklaşık iki yüz elli bin aşkın Türk yaşamaktadır. Amerika'da yaşamak neredeyse bütün gençliğimizin hayalidir. Bunun nedenlerinden başlıca alım gücü diyebiliriz. Öyle ki Amerika'da ortalama bir eyalette saatlik asgari ücret on ile on dört dolar arasındadır ve asgari çalışma saati kırk saattir. Eğer kırk saati aşarsanız bu overtime yani mesai anlamına gelir ve bu süre içerisinde aldığınız maaşın bir buçuk katını alırsınız. Ufak bir hesap yaparsak haftada saatliği on dolar ücretle altmış saat çalıştığınızı varsayarsak haftalık yedi yüz dolar kazanabilirsiniz. Tabi bu sayının en diplerde bir sayı olduğunu da belirtelim. Amerika'da yaşayan nüfusa kayıtlı Türklerin sayısı ise üç yüz bin civarındadır. Türkiye'de mavi diplomaya sahipseniz aylık asgari ücretin bin altı yüz otuz beş euro olduğu Hollanda'da iş bulmak sizin için kolay olabilir. Eğer denklik belgenizi almışsanız ve Flemenkçe konuşabiliyorsanız Hollanda'nın iş imkanlarının tümünden yararlanabilirsiniz. Hollanda'da ise Türk vatandaşlarının resmiyette üç yüz altmış beş bin civarında yaşadığı belirtiliyor. Türklerin en çok yaşamak ve görmek istediği ülkelerden birisi olan Fransa'da asgari ücret bin altı yüz üç eurodur. İşsizlik oranı düşük olmasıyla beraber iş imkanları da oldukça geniştir. Havacılık, uzay, otomotiv ve sanayi bu iş imkanlarından bazılarıdır. Fransa'da ise yaklaşık dört yüz yirmi beş bin civarında nüfusa kayıtlı Türk bulunmaktadır. Türklerin en çok göç ettiği ve hala etmekte olduğu ülke Almanya'dır. Aylık asgari ücretin bin sekiz yüz on bir euro olduğu Almanya'da altmışlı yıllarda çok büyük bir göç dalgası başladı. Günümüzde Almanya yaklaşık üç milyon Türk'e ev sahipliği yapmaktadır ve hala doktorlarımız, mühendislerimiz Almanya'ya göç etmektedir. Sizler bu ülkelerden hangilerinde yaşamak isterdiniz? Bilim, gündem, dizi film, kripto para, otomobil ve teknoloji ile ilgili içeriklere sosyal medyada rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.